Belki de bugüne kadar yediğiniz en lezzetli yemeği yapacağız. Bir önceki tariften haşladığımız ahtapot vardı. Nasıl haşladığımızı merak edenler varsa hemen üst tarafa tarifini bırakıyorum. Kafalarda hiçbir soru işareti kalmasın. Bir önceki tariften haşladığımız kalan ahtapot kolları. Şöyle zarar vermeden şu bir, toplam 3 tane bu tarifi böyle bacaklar satıyorlar. Haşlanmış, hiçbir şey yapmadan alıp yapabilirsiniz. İkiye bölelim. Alien gibi değil mi? O filmi hatırlıyor musunuz? Yaratık. Hemen şöyle. Şimdi ahtapotların bacaklarını büyüklüğüne göre şöyle sıralayalım. Hemen bir cam kap. Şöyle dar olursa çok daha iyi olur. Burada boza kıvamında olması çok önemli. Dolu dolu 1, 2, 3, 4, 5 yemek kaşığı un, 1, 2 çay kaşığı karbonat, 2 yumurta kullanacağız. Sarısını kullanacağız. Sadece sarısı. Şu bir sarı. Şu da 2. Beyazını başka bir tarifte kullanırız. Hemen dolaba. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 1, 2 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 şişe soda. Şimdi sodayı yalnız yavaş yavaş döküyoruz. İlk başta şöyle yarısını dökelim. Sodası olmayan su da kullanabilir. Bir kaşık karıştıralım. Çok, çok fazla koyu olduğunu hep beraber görüyoruz değil mi şu anda? Demek ki daha fazla soda istiyorum diyor. İsterseniz suyla da yapabilirsiniz. İlla soda olması gerekmiyor. Yavaş yavaş katıyorum. Şimdi tekrar yine bakacağım. Bu tarifi paylaşın. Çok izlensin diye değil. Paylaşın ki herkes faydalansın. Karavan ya da tekne bakıyoruz. Biraz da tekne olursa müthiş olur. Karavanlardan Baileys markası bakıyoruz. O yüzden süreç uzuyor. Pahalı. Devamlı dolara zam geliyor ve devamlı zam yapıyor firmalar. Böyle giderse çok zor alacağız. Bir acaba televizyon programı mı yapsak? <laughs> Teklifler de var ama çok dandik kanallardan. Beni seven var, sevmeyen vardır ama şimdi iki tane el bir de böyle bir tezgahla bu kadar kişi olduk ve bu kadar YouTube'a geç başlayıp bunu yapan televizyonda ne yapmaz? Acaba Acun'a mı bulaşsak? Ne dersiniz? <laughs> Açıkçası gözükmek de istemiyoruz. Bakın şimdi şu kıvama bir bakalım. Görüyor musunuz? Akışkan fakat boza kıvamında. Bunu yakaladığın anda tamam. Bak sodanın hepsini de kullanmadım. Bu da göz hakkı. Artık iyice buluyoruz. İyice sosa buluyoruz. Kural neydi? Sıvı her zaman ürüne geçecek. Sıvı her zaman ürüne geçecek. Kural bu. Neden dar kullandık?
İşte bu yüzden. Yine daha önce hiçbir yerde yapıldığını zannetmediğim bir tarif. Sıvı ürüne geçecek. Bak, önemli olan bu. Hemen streçle ve bu hemen dolaba. İsterseniz hemen de yapabilirsiniz ama sosun işlemesi için hemen bu dolaba. En az 2 saat bekletirseniz bütün sosu çeker, güzel bir ahtapot tava yersiniz. Direkt hemen de yapabilirsiniz ama bekletince çok daha lezzetli olur. Bir gün bekletirseniz daha da lezzetli olur. 2 saat sonra pişireceğiz. Normalde evinizde bayat ekmek varsa bayat ekmek kullanabilirsiniz. Ama bu tür soslarda, tarator sosu gibi soslarda böyle etimek kullanırsanız eğer hem ölçüsünü çok iyi tutturursunuz hem de çok daha lezzetli olur. Bakın şimdi şöyle 1, 2, 3 dilim yeterli olacaktır. 2 diş sarımsak ama blender'a biraz yardımcı olmak lazım. 8-9 parçaya bölerek iyice içinde dağılmasını sağlayalım. 2 diş sarımsak, limon, yarım dilim limon, yarım dilim limon yeterli. Fazla sıkmayın, tadını bozar. Çekirdekler burada, her şey kontrol altında. Elma sirkesi 1 yemek kaşığı. Öyle bir tarator sos yapmalısınız ki meze gibi yiyebilmelisiniz. Yarım çay kaşığı tuz. Hepsini parçaladık. Görüyor musunuz? Bu biraz kıvam alması için bunun. 1, 2, 3 yemek kaşığı su. Suyu katınca görüyor musunuz? İşte bu lapayı elde ettik. Böyle lapayı elde etmek çok önemli. Su katmasaydık lapa olmayacaktı böyle. Şimdi devam edelim hemen. 2 yemek kaşığı dolu dolu süzme yoğurt. Herkes tarator yapabilir ama sizin yaptığınız taratoru yediği zaman insanlar meze gibi tabak tabak yeniden istemeli. 1 yemek kaşığı mayonez dolu dolu. Sadece karıştır. Bu oldu. Tamamen isteğe bağlı. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Karıştırmaya devam. Bu muhteşem bir şey oldu. Meze diye masaya getir. Bayıla bayıla herkes yer. Kıvamı görüyor musunuz? Çok güzel kokuyor ya burası şu an. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Aynen böyle olmalı. Rengi, kıvamı. Burayı balıkçıya çevireceğiz. Hatta balıkçıdan daha da bir üst noktaya taşıyacağız. Ya Koray ne kadar iddialı konuşuyorsun. Buyurun, yorumlar açık, yapın. Hemen bir tava, çelik, teflon nasıl isterseniz. Çelik tava daha lezzetli olur yalnız.
Ayçiçek yağı, biraz bol yağda kızartırsanız daha lezzetli olur. Kızartması daha kolay olur. Şimdi bunu direkt böyle kızartabiliriz. Fakat una batırabilir. İki şekilde de yaparız. Hangisi aklınıza yatıyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Kontrol edelim. Evet, undan da anladığınız gibi yağımız ısınmış. İstediğimiz dereceye gelmiş. Şimdi ahtapotu bekletmemizin faydasını görüyor musunuz? Bak, biraz akıtıp çok da fazla akıtmadan direkt bu şekil atabilirsiniz. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Akıtıp una batırıp böyle atabilirsiniz. Tamamen nasıl isterseniz. İki tane öyle yapalım, iki tane öyle yapalım. Ya da una batırdınız ya, bir kat daha sosa batırabilirsiniz. Daha da şişkin olur, daha da soslu olur. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Sosunu akıt. Evet. Bu da şöyle pişsin. Unla, sosla işimiz bitti. Hemen bakalım şöyle bir. Nasıl? <laughs> Zaten haşlandığı için önceden çok fazla kızarmasına gerek yok. Çevir. Restoran sahipleri, bak bunu yapın. Ustanıza gösterin. Artık alabiliriz. Daha önce böyle bir şey yemiş miydiniz? Bence yememişsinizdir. Ama yemelisiniz muhakkak. Gerçekten tarifin hakkını verdik. Gerçekten. Şöyle bir yakından bakmak ister misiniz? <laughs> Daha önce böyle bir ahtapot gördünüz mü? Görmemişsinizdir. Ama bak şimdi. Sesi duyuyor musunuz? Hemen servisini de yapalım bunu madem öyle. Böyle de gelir ama masaya. Böyle de çok şık olur. Ama daha da abartalım. Tarator. Ortadan kes. Maydanoz. Kalabalığız. 5-6 kişiyiz. Maç izleyeceğiz. Ama bu yiyecekler böyle tamamen hani tıka basa yenmez. Tadımlık.
Taze soğan, frenk soğanı olan frenk soğanı çok yakışır. Size 5 yıldızlı restoran servisi. Beğenen, isteyen böyle yapabilir. Beğenmeyen istediği gibi yapabilir. İlk başta taratorundan. Bu taratoru yapınca bunu bundan sonra meze olarak yapıp sofranıza getireceğinize eminim. Şundan hemen bir tadına bakalım. Taratordan başlıyoruz. Çatal kullanmayalım, tamam mı? Şöyle değmemiş var mı? Batır batır elin filan batsın. Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz. Mutlaka şunun bir tadına bakmalısınız. Mutlaka ölmeden. Açın ağzınızı. Vay be. Vay be. Bu nedir be? Öf. Dükkan aç. Ahtapot tava diye sat. Sadece bunu sat. Kısa sürede araba, mülk sahibi olmazsan gel beni bul. Bu kadar söylüyorum. Bak bu kadar da kimse yapmaz size. İçerisi kalabalık ama bir tane daha yiyeceğim ya. YouTube pek değerimizin farkında değil ama gel restoran açalım diyenler. Yemek kanalından teklif geliyor ama böyle gelen teklifler hiç bana göre değil. Ben çıkıp da yemek yemek yapmam. Başka türlü bir teklif gelirse ya da bana ne yapmak istiyorsun diye sorarsa değişir işte. Ne yapsak ya, şu tekne için bir Acun'a mı bulaşsak acaba? <laughs> Başka türlü parayı toplayamıyoruz. Acun'un Instagram'ına yağdırsak mı acaba yemekler sana çengeli? Bir çağır bakalım. Ya da yanıma gelsin ya, çağırmasın. <laughs> Neyse, şunu yemeye devam edelim. Böyle bir şey olmaz. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. <laughs> Hepimize el sağlık. Tekrardan herkese selamlar.